Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından muhteşem paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Yemin dizisinin başarılı oyuncusu Gökberk Demirci ve eski partneri e, Reyhan karakterine hayat veren Özge Yağız'ın e, bitmeyen aşkından en özel paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Buyurun izleyebilirsiniz. İyi seyirler.